Daha önceki evliliğinde biraz incinmiş falan. Ben gidip Esra'ya açılacağım. Eğer o da benimle aynı şeyleri hissediyorsa istifa edeceğim.
Nerede bu kahve? Ah Musa, ah Musa, ah.
Abi, hayırdır bu saatte bir şey mi oldu?
Musa kahve nerede? Ha?
Abi kahve fırının altındaki çekmecede de. Sana ne oldu? Niye uyumuyorsun bu saatte? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok bir şey Musa. Tamam, yok bir şey.
Yok abi, senin canın bir şeye sıkılmış. Yengeyle mi bir şey oldu?
Ya yenge deyip durma şunu Musa. Kaç kere söyleyeceğim sana. Tamam, buldum ben kahveyi, kapatıyorum.
Sen gece benimle konuştuktan sonra hiç uyudun mu?
Hayır, uyumadım.
Peki bu kaçıncı kahven sorabilir miyim?
Bilmiyorum Musa, niye ki?
Abi nasıl niye ki? Kafein yüklenmesi olabilir. Bak çok zararlı.
İyiyim ben. Musa tamam, iyiyim hadi.
Sen nasıl istersen abi.
Çınar. Günaydın. Ne oldu ya?
Bir şey yok. Günaydın. Ne güzel bir sabah değil mi?
Yani bilmem. Herhangi bir sabah işte. Her zamanki sabahlardan biri.
Yok güzel güzel. Güzel bir sabah. Ya Esra, diyorum ki acaba işten sonra bir şeyler mi yapsak beraber?
Aa, o nereden çıktı Çınar ya? Daha sabahtayız. Bunun öğleni var, akşamı var, karar vermesi var. Bu arada ben bütün çalışmamı yaptım. Ara Sokaklar projesi için sahaya çıkıyoruz. Hadi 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 hadi.
Nasıl biz ikimiz mi çıkıyoruz yine? Ne güzel.
Güneşi yiyince başına güzel mi değil mi karar verirsin artık ama sakın bayılma bak.
<laughs> Yok bayılma.
Bak kaç kere söyledim sana. Ah, günaydın Ozan Bey.
Günaydın. Hayırdır, nereye?
Ara Sokaklar projesi için sahaya iniyoruz.
Ya siz ikiniz birlikte mi gidiyorsunuz? Başka birisi var mı ekipte?
Ya başka kimse yok, sadece biz varız.
İyi, ne güzel. Kolay gelsin size.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Sağ olun Ozan Bey.
Şuradaki.
Pınar,
Buyurun Ozan Bey.
bana az sonraki toplantı için bir asistan lazım.
Tabii ben yardımcı olayım.
Olmaz. Olmaz. Çünkü zaten senin yapman gereken bir ton iş var. O stajyer kız neydi adı?
Esra?
Esra. Çağır o gelsin.
Tamam, hemen çağırıyorum.
Müthiş bir ikili olduk bence.
Ya evet, bence de öyle oldu. Efendim? Aa, neden? Biz tam Çınar'la sahaya gidiyorduk çalışmak için.
<laughs> Tam çıktık çıktık hadi.
İyi, tamam. Benim geri dönmem gerekiyormuş.
İyi madem hadi dönelim.
Hayır, hayır. Sen sahaya gidiyormuşsun, ben geri dönüyormuşum.
Nasıl ya? Yani ben tek başıma niye gidiyorum? Bizim ikimizin görevi değil miydi bu?
Yani evet ama ben bir şey diyemedim işte. Yani toplantı mı ne varmış, not alacakmışım.
Tamam o zaman öyle olsun. Sen git, ben de alana gideyim.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Ozan? Ay Ozan Bey? Beni niye çağırdınız?
Aa, seni mi yolladılar ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bir toplantım var. Beni asist edeceksiniz Esra Hanım. Buyurun.
Tamam tabii ki.
<clears throat> Toplantıdaki bütün önemli konuları not alacaksın. Bunlar da sunum dosyaları. İşte sen oku, bak bir şey.
Tamam.
Üzülmedin umarım mahalleye gidemedin diye.
Ay yok. Hatta iyi bile oldu. Vallahi bu sıcakta hiç öyle sokak sokak dolaşacak halim yoktu da. İşte iş.
İyi, iyi.
Kim o?
Kim kim?
Biri var dedin ya işte, o kim?
Ha, o mesele. Yok ya, öyle seni alakadar eden biri değil.
Tanıdığım biri mi? Ah! Anneni buldu. Ceylan, Ceyda, Ceyma ne? Kim o mu?
Şeyma.
Şeyma. Şeyma mı?
Değil. Değil canım, Şeyma değil.
O zaman tanımadığım biri.
Hayır.
Kim?
Kim?
O kim işte?
Yani değil işte, kimse değil. Yani olabilir, tanımadığım biri de olabilir, tanıdığım biri de olabilir. Kimse değil. Neyse sen notlarına geri dön. Toplantıda hata istemiyorum.
Çınar'la da işinizi böldüm ama beraber baş başa gidecektiniz ya.
İşte şimdi anladım. Bana bunlarla gel Ozan, bana bunlarla gel.
Yine neyi yanlış anladın acaba ya?
Neden burada olduğumu, neden Çınar'la beraber sahalarda olmadığımı, neden senin asistanlığını yaptığımı taşlar şimdi yerine oturuyor. Kendini komik duruma düşürüyorsun. Ya ne alakası var Esra?
Ya ne alakası var?
<laughs> Ozan sen hep böyle yaparsın. Sen yakalandığın zaman ya ne alakası var Esra der.
Ya bırak, ne alakası var Esra ya?
Bak yine yaptın.
Ben senin adını mı verdim? Sen ne zannediyorsun? Ben senin adını mı verdim zannediyorsun? Ben dedim ki Pınar'a bana bir tane asistan bulun dedim. Tamam, bula bula da seni bulmuşlar. Ne yapalım? Kendini bu kadar önemseme ya.
Ben şöyle olduğuna eminim. Bak aradım Pınar'ı, şey dedi.
Ne dedim?
Pınar, şu pazarlama bölümünde mi ne bir kız vardı. Neydi adı? Ha, Esra. Onu çağır, o gelsin.
Ya bırak.
Böyle yaptı ama eminim.
Ya hadi canım ya hadi, yok öyle bir şey.
Böyle yaptı.
Hiç öyle bir şey yok. Otur sen işine bak.
Tamam ara Pınar'ı.
Kimi arayayım?
Ara Pınar'ı soralım.
Sen kendi telefonuna ben niye arıyorum ya?
Bakalım. Niye benim telefonumla aramakla ne alakası var? Ver telefonu arayalım Pınar'ı.
Ya hayır canım bırak. Niye arıyorum ben senin telefonunu?
Telefonu versene.
Sen kendi telefonuna arasana sen Pınar'ı ya.
Ver. Versene telefonu.
Sen niye benim?
Ver şu telefonu. Ver şu telefonu.
Bir çeşit güven testi herhalde. Arkadaşlar düğün organizasyon şirketinden geldiler.
Öyle mi? Biz de asistanımla bir konuyu tartışıyorduk da anlamamış. Anlattım. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Sus Musa.
Ha, Ozan Bey çok teşekkür ederim. Çok iyi anladım. Orayı da not ediyorum.
Ah ne demek, ne demek. <clears throat> Hoş geldiniz.